Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gül börek tarifi vereceğim. Bunlar için malzemelerimiz 3 adet yufkamız var. Benim biraz patatesim vardı, onu değerlendirdim. Şöyle soğanla kavurdum. Patates kavurmasını bilirsiniz. Akşamdan kalan bir ıspanağım vardı. Onu da şöyle biraz peynirle, yani atmıyoruz hiçbir şeyi. Şöyle ondan bir şeyler yap. Şimdi sıvı harcına gelelim. Bunun için şöyle 2 kaşık yoğurdum var. Şöyle yarım çay bardağı, su bardağı sütüm var. Yine aynı şekilde suyumuz. Şöyle de sıvı yağımız var. Şimdi bunları karıştıralım. Şimdi bütün sıvı malzemelerimizi karıştırıyoruz. İç malzemelerimiz de hazır. Şimdi yufkalarımızı önce, ben normalde yufkacı yufkası kullanıyorum. El açması yufkası arkadaşlar. Bu malzeme bu börekler için gayet güzel oluyor. Diğer hazır yufkalar biraz daha sert oluyor. Şöyle dörde bölelim. Şöyle. Şimdi yufkalarımızı böldük. Şimdi tek tek alalım yufkalarımızı. Şimdi sosumuzdan şöyle yufkalarımızı şöyle güzelce her tarafını sürüyoruz. Bu fırçayla sürmüyorum ben. Böyle şey yaparak daha biraz ıspanaklı, biraz patatesli yapacağım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Benim bunlar kaldığı için akşamdan değerlendirmek istedim.
Şöyle ıspanaklarımıza da şöyle yapıyoruz, kapatıyoruz. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur gerçi ama çok yumuşacık, hoş bir börek oluyor. Şöyle gül şeklini veriyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Bunu kıymalı da yapabilirsiniz. Her şekilde uyar. Şöyle biraz içini bol koyduk. Ben böreklerin içini az sevmiyorum. Biraz bol olsun istiyorum. Çok aşırı da bol. Gerçi hoş olmuyor ama aşırı da gitmedik. Ufacık bir çocuğun bile yapabileceği bir börek bu. Çok basit, çok kolay. Şöyle. Şimdi patateslilere de geçelim. Patateslimizi de şöyle. Şimdi patateslimizi de bitirelim. Herhalde bir iki tane de peynirli yaparız. Yufkamız 3 taneydi.
Yarım kilo normalde arkadaşlar, yarım kilo ıspanaktan bu 3 tanesi de oluyor. Benim ıspanağı bir gün evvelden kaldığı için o yüzden size ölçü veremedim ama normalde yarım kilo ıspanağı doğrayıp şey yaparsanız bu böreğimiz çıkar. Böyle yapıp dip frize de atabilirsiniz arkadaşlar bu böreği. Öğleden sonra çıkarıp hemen fırına. Çok da güzel olur. Tamamdır. Arkadaşlar kullanılmış kağıdımı kullandım. Tekrar ziyan olmasın diye. O kağıt niye öyle diye soran olabilir. Kalan harcımızı da şöyle üstlerine döküyoruz. Hem harcımız da ziyan olmuyor. Yumuşacık bir börek olacak zaten. Hiç hamur falan olmuyor arkadaşlar. Hamur olur mu diye düşünen olabilir. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. Arkadaşlar gül böreklerimiz de bitti. Pişti şu anda. Denemenizi tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun. Evinizden sağlık, mutluluk, huzur eksik olmasın. Hoşça kalın.